Sefer neredesin? Sefer.
Günaydın.
Günaydın. Hı. Nereye kayboldun sen sabah sabah?
Kahvaltılık bir şeyler almaya gittim.
İyi ama ben uyandığımda seni yanımda görmek istiyorum.
Bundan sonra bir ömür beraberiz hayatım. Canını sıkma.
Hı. Neler aldın?
Neler neler almadım ki.
Bakayım.
Hadi gel bir çay demleyelim.
Hmm. Sefer bu ne?
Yavru kartal için.
Nereden aldın bunu?
Manavdan. Bizim manav kampanya yapmış. Bir kilo portakal alana bunu hediye ediyordu. Ben de dayanamadım aldım.
Ya ben onu mu söylüyorum? Yani ne alaka diyorum.
Ya öyle geçiyordum gördüm çok hoşuma gitti. Ben de alayım dedim. Güzel değil mi? E yarın öbür gün çocuğumuz olacak değil mi?
Hayır olmayacak. Ya Sefer niye anlamak istemiyorsun? Bu hastalık genetik, çocuğa da geçebilir.
Kesin mi? Nereden biliyorsun?
Çok yüksek ihtimal. Bana da annemden geçti mesela.
Ya yüzde yüz mü? Ne malum? Belki bizim çocuğumuza geçmeyecek.
Diyelim ki geçmedi. Ya benim hastalığım ilerlerse? Ben nasıl bakacağım o çocuğa?
Ya hayatım, canım. Niye her şeye hep kötü tarafından bakıyorsun? Ha? Niçin iyimser olmuyorsun? Belki ilerlemeyecek hastalığın. Belki yüz yaşına kadar mutlu mesut yaşayıp gideceğiz.
Böyle bir ihtimal yok.
Böyle bir ihtimal var. Allah mısınız lan? Tövbe aşağıya. Ya her bir şeyi bilin. Ben baba olmak istiyorum sadece. Hepsi bu.
Ben hep hayal ettim Sema. Seninle bir aile kurabilmeyi hayal ettim.
Ben anne olmak istemiyorum mu sanıyorsun?
Ben babasız büyüdüm. Babasız büyümenin ne demek olduğunu sen de bilirsin. Ama hep hayal ettim. On numara bir baba olacaktım. Bir sürü çocuğum olacaktı. Hepsini birbirinden çok sevecektim. Ama kızları daha çok sevecektim. Erkek zaten düşe kalka büyür. Ama kızlar öyle değil. Kızları başımın üstünde taşıyacaktım.
Bahri Baba gibi.
Bahri Baba gibi. Ben çocuk sevgisinin ne demek olduğunu ondan öğrendim.
Sefer. Artık konuşmasak, kapatsak ya bu konuyu.
Eline sağlık.
Hoş geldin. Sen eskiden böyle değildin.
Nasıl?
Bana bakardın. Gözlerinin içi gülerdi. Anlatmadığım bir şey mi var yine?
Bir şey var. Mesele şu.
Çiğdem.
Pardon.
Çiğdem. Çiğdem, ne olur konuşalım. Bir dinle bak.
Okan! Çık git buradan.
Ne işin var la senin burada?
Sendin demek. Beni takip edip fotoğraflayan, daha sonra da basına veren sendin.
Ne?
Ne diyorsun oğlum sen? Ha? Ne diyorsun? Bir gel bakayım ne diyorsun?
Zülfikar, ne yapıyorsun?
Soracağım lan bunun hesabını. İkinizden de soracağım.
Gel, gel de sorun gel. Gel hele, gel.
Zülfikar ne? Hayır!
Gülüm, iyi misin?
Silah çekmek ne ya? Hala aynı kafalar. Ya ne yapıyorsun? Çekip hemen vurman mı gerekiyor?
Çektik vurduk mu Çiğdem?
Vuruyordun ama! Ya Zülfikar git ya!
Eyvallah.
Eray bas oğlum. Emre bırakmayın adamı. Yardımlaşın oğlum, hadi bas bas bas.
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Emre bırakmayın adamı. Bas oğlum bas.
Didem, Didem. Bak bu sağları boş. Sen soldan oraya adam al.
Bir sus ya, bir sus.
Tamam, tamam.
Hadi oğlum yardımlaşın, yardımlaşın. Pascal, sen niye yardım etmiyorsun oğlum arkadaşlarına?
Sefer abi ciğerimiz çıktı ya.
Başlarım yerine. Yardım et arkadaşlarına, yürü. Koş.
Oğlum kaçıyor, adam kaçıyor lan.
Ya, yapmayın be oğlum be. Yapmayın be. Gel buraya.
Olacak şey mi ya?
Takım gel buraya. Gel buraya. Nihat. Nihat koş buraya. Oğlum niye yardımlaşmıyorsunuz birbirinizle? Ha? Sakin olun. Hadi bakayım, moral bozmak yok. Hadi. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Sema geldi mi lan?
Gelmedi daha.
Ne haber başkan? Maç var dediler, geldik.
Hoy dedem hoş geldin. Ne yaptınız İsmail Karayel'i?
Hiç saldık gitti.
Ne?
Ya bırakın şimdi bunları ya. Coşturun burayı abi, coşturun. Zıpla, zıpla, zıpla.
Alo, alo aga ne yapıyorsun çocuk bunlar be?
Yanarım. Ne ya, öğrensinler abi. Ne takımın adı ne?
Boynu bükükler idman yurdu.
Yok deve.
Ya görmüyor musun işte Çimen Spor işte. Turuncu! Beyaz! Şampiyon!
Çimen!
Lay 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 lay! Çimen Spor! Lay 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 lay! Çimen Spor! Lay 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 lay! Çimen Spor! Lay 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 lay! Çimen Spor!
Hadi oğlum yardımlaşın. Yardım edin birbirinize. Hadi aslanlarım. Aferin oğlum. Vur oğlum vur.
Gol be oğlum be! Aferin oğlum be! İşte bu!
Başkan seninki gelmiş.
Ya gülüm.
Şimdi anlaşıldı. Sen koklayacak başka bir gül bulmuşsun çoktan.
Ya göründüğü gibi değil. O bizim arkadaşımız. Ya Poyraz'ın bacısı ya. Ya çok iyi insandır. Çok kafa kızdır. Tanısan sen de seversin.
Eminim öyledir. Ben de özür dilemeye gelmiştim senden.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.